Müslüman erkeklerin onları yalnız bıraktığından bahsettiler ve çok yalnızlaştıklarından bahsettiler. Bu anlamda mesela Müslüman erkeklere haklarını helal etmediklerini bazı kadınlar bunları ifade etti. Ee, işte ilk sene herkes eylemdeydi, ikinci sene herkes derse girdi, biz yine yalnız kaldık e, diye ifade etmişlerdi mesela. Ya da işte başörtüsü füruattır ya da sen aç günah benim boynuma diyenlerle mücadele ettiklerini. Bir de bunlarla başa çıkmak zorunda olduklarını anlattılar kadınlar. Mesela başını açıp giren kadınlar için de süreç farklıydı. Onlar da hiçbir zaman makbul olamadıklarını anlattılar. Yani başımızı açtık ama uzun kollu e, giyiniyorduk ya da işte peruk takıyorduk. Zaten başörtülü olduğumuz anlaşılıyordu. Dolayısıyla biz yine de makbul olamadık. Onların da ayrı süreçleri vardı. Onlar da çeşitli travmalar yaşıyorlardı. Mesela kampüste e, rektörün e, gezip peruklu avı yaptığını anlattı bir, kad- bir kadın. Ve şey dedi, yani biz peruklu gezemiyorduk ortalıkta çünkü peruklu gördü mü hemen e, çekiyordu ya da peruğu çıkarmasını istiyordu o anda. Bu büyük bir travmaydı ve hiç dışarıda dolaşmıyorduk dedi mesela. Ya da e, bir kadın e, kanser hastası annesiyle Çapa'da bir hocaya gittiklerini ama annesi çarşaflı olduğu için işte rahatça giremediklerini anlattı. Bu bir hoca ve rektörlükte bir toplantısı oluyor. O dönemde kanser ilaçlarını alabilmeleri için bir imzaya ihtiyaçları var. Gitmişler rektörlüğün önüne ama alınmamışlar. Saatlerce yağmurun altında o hocanın çıkmasını bekledik dedi. Mesela kanserliydi annem ve beklemek zorundaydık dedi. Mesela üç kız kardeşiyle beraber okulu bırakan bir kadın kendi hayatından bir şeyler anlatmıştı ve annem üzüntüden menopoza girdi. Çok genç yaşındaydı, daha kırklı yaşlarındaydı ama o kadar çok üzüldü ki menopoza girdi. Babam avukattı ama işi bıraktı. Depresyona girdi o da dedi. Yani aileyi de etkileyen bir süreç aslında. Bu sadece kadınları etkileyen bir süreç değil. Ee, yine başını açarak okula giden bir kadın şey demişti, elin kolun kalkmıyor. Sanki böyle kolunu kanadını kırmışlar, seni o fotoğraf makinesinin önüne otur, oturtmuşlar. Yani çok çaresiz hissettiğini anlatmıştı. Aslında bu da depresyonun, travmanın e, belirtilerinden bir tanesi. Çok çaresizim ve oturmuştum dedi. E, mesela başını açarak e, özel üniversiteye devam eden bir kadın vardı yine. Bu olay beni çok etkiledi gerçekten. Anlatırken de gerçekten hüzünlenirim her zaman. Şey demişti, caddenin ortasında yürürdüm bazen. Bir araba çarpsın bana ve e, okula gidemeyeyim. Dedim ki ona, bu bir intihar düşüncesi miydi? Hayır dedi, intihar etmeyi hiç düşünmedim. Ölmeyi istemiyordum aslında. Hani bir araba çarpsın, bacaklarım kırılsın ve gidemeyeyim okula. Çünkü babam okula para ödüyor, babasının da maddi durumu çok kötü e, ve gitmek zorundayım. Ama hani bir şey olsun, bir şey engel olsun, bacaklarım kırılsın ve gidemeyeyim istiyordum dedi. O beni çok etkilemişti gerçekten. Onun dışında mesela evlilik görüşmelerinde bile sıkıntı yaşadıklarını anlattı kadınlar. Bu da ilginç bir veriydi çünkü işte mesela K P S S'ye girmeyi düşünmüyorum demek bile bazı taliplerini caydırabiliyor.